Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla sizlerleyim. Bu videoyu gerçekten severek çektim. Çünkü ilk defa tecrübe ettiğim bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. İstiridye mantarı yetiştiriciliği ilk defa yetiştirdim arkadaşlar. Tüm kurallara harfi harfine uymasam da yine de güzel bir sonuç aldığımı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim. İçerideki nemi muhafaza etsin diye şöyle laylondan bir kabin yaptım arkadaşlar. Bu kabinin görselini de şimdi videoya eklerim. Açarım, şöyle bir göstereyim. Bismillah. Maşallah, maşallah, maşallah. Bakın arkadaşlar. Şöyle otuz beşinci kırkıncı günlerdeyiz. Bu pinler daha yavrular arkadaşlar. Yavaş yavaş gelişim gösteriyorlar. Şöyle göstereyim. Maşallah her tarafta olabildiğince çıkmış arkadaşlar. Benim hatam küçük poşet kullandım. Siz küçük poşet kullanmayınız. Biraz daha büyük poşetler kullanın. Bakın şöyle iki tane kayıt ip atıp mantar poşetlerini iplere astım arkadaşlar. Şu gördüğünüz fıs fıs. Şunla günde iki kere falan su serpiyorum arkadaşlar. Ve nem, nemi yükselsin diye. İçeriye de bolca su kabı koydum. Bu da nemi arttırsın diye. Şimdi kaç derece olur, kaç derece ısı ve kaç derece neme ihtiyacımız var? Yapım aşamalarıyla birlikte görseller üzerinden sizlere paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi buğday samanını yirmi dakika boyunca kaynatmamız gerekiyor. Sterilizasyon işlemi deniyor bunun arkadaşlar. Sonra güzelce süzüp ve sıcaklığın yirmi beş dereceye düşmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tablo göstereyim size. Örnek tablo şeklinde hazırlayabilirsiniz. Ben sadece buğday samanı kullandım. Siz yüzde doksan beş buğday samanı, yüzde beş kepek kullanabilirsiniz. on santim yüksekliğinde samanı doldurup köşelerine bu mantar misellerini yerleştirdik. Böyle kat kat halinde yaptık arkadaşlar. yüz kilo samana beş kilo misel tohum ekleniyor arkadaşlar. Bütün işlemi bitirdikten sonra on beş gün boyunca kuluçka işlemi için karanlık bir yere koyduk arkadaşlar. on beş yirmi gün sürebilir.
Sonra arkadaşlar böyle miseller sürpriz bir şekilde çıkıyor. Ben biraz geç kaldım. Baya büyümüşler. Her taraftan patlayıp çıkmışlar arkadaşlar. Bu arada poşetleri ilk aşamada kürdanla on beş yirmi yerinden deliyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yoksa çürürler. Şimdi yapmamız gereken işlem güzelce etraflarını üç dört santim çapında kesip mantarları çıkartıyoruz arkadaşlar. Mantar derken poşeti çıkarıyoruz arkadaşlar. Görsel olarak göstereyim. Evet, böyle açtık. Tabi bu kadar büyümesini beklemiyoruz arkadaşlar. İleriki resimlerde göstereceğim tekrar. Böyle küçücük aşamadayken etrafını böyle mikrop barındırmayan bir bıçakla güzelce üç dört santim çapında kesiyoruz arkadaşlar. Bu da yine bir örnek. Böyle arkadaşlar. Ortam ısısı ise şöyle oluyor arkadaşlar. Onu güzel bir şekilde anlatayım. Kuluçkada ısı yirmi beş derece dolaylarında, nem ise yüzde doksan doksan beş dolaylarında olması lazım. Sonra kuluçkadan sonra ışıklı bir ortama aldıktan sonra günde on on iki saat güzel bir ışık ve on beş on sekiz derece ısı ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar.